Lao Tzu der ki, hayatla birlikte akanlar başka bir güce ihtiyaçları olmadığını bilirler. Lao Tzu, Taoizmin kurucusu olarak bilinen antik bir Çinli filozof ve yazardır. Aynı zamanda Taoizmin en kutsal metni olan Tao Te Ching'in yazarı olarak da kabul edilir. Taoizm, Tao ile uyum içinde yaşayarak kolaylık dolu bir hayatı öğreten bir felsefedir. Tao kelimesi yol, yöntem, ilke veya usul olarak çevrilir ve Taoist inanç, Tao'nun evrenin düzenleyici bir ilkesi, doğayla uyum içinde yaşayarak anlaşılabilecek doğal bir düzen olduğu fikrine dayanır. Taoizm, hayatın bir nehrin akışına benzediğini ve çoğumuzun kendimizi akıntıya bırakıp nehrin akıntısıyla sürüklenme riskinden korkarak kıyıya tutunduğumuzu öne sürer. Belli bir noktada her birimiz sadece bırakmaya ve nehrin bizi güvenle taşıyacağına güvenmeye istekli olmalıyız. Bu noktada akışına bırakmayı öğreniriz. Nehrin akışında olmaya alıştığımızda ileriye bakmaya ve yolumuzu yönlendirmeye başlayabiliriz. Bu nedenle akış, hayat yolunuzu minimum dirençle yönlendirmekle ilgilidir. Bu, hayatınızın akışının ortaya çıkmasına izin verirken önünüzdeki şeyler hakkında bilinçli kararlar vermektir. Ve bu videoda Lao Tzu'nun bilgeliğinden hayatınızla akış içinde olmanın altı yolundan bahsedeceğiz. Egonuzdan vazgeçin. Lao Tzu'nun sözleriyle ego, isimler ve fikirlerle büyülenir. Ancak isimler ve kavramlar yalnızca bu büyük birlik algınızı engeller. Taoizm bize her şeyin birbirine bağlı olduğunu ve daha büyük bir bütünün parçası olduğumuzu öğretir. Bizim işimizden veya fiziksel görünümümüzden çok daha fazlası olduğumuzu ve ancak egonun verdiği bu sahte kimlikten vazgeçtiğimizde tatmin edici bir hayat yaşayabileceğimizi söyler. Kimliğimizi profesyonel olarak yaptığımız şeyle veya sahip olduğumuz ünvanla ilişkilendirerek kendimizi kutulara hapsederiz ve bu kimliklere ulaşmak için sonsuz bir çaba içinde olduğumuzdan bu kutular bizim hapishanemiz olur. Eğer etiketlere, kariyer ünvanlarına ve paraya çok fazla odaklanırsanız bu şeyleri kaybettiğinizde kendinizi de kaybedersiniz. Adımızın, sahip olduklarımızın, mesleğimizin yani egomuzu oluşturan şeylerin bizi tanımlamadığını anlamalıyız. Tao isimlendirilebilen şeyin Tao olmadığını söyler. Birine bir etiket yapıştırdığınız anda o kişi hakkındaki tahmininizi o etiketin ima ettiği beklentilere indirgersiniz. Bu kişi kendiniz bile olsanız. Ancak Taoizm, hedeflerimiz olmasından ve onları takip etmekten bizi caydırmaz, bunun yerine yarattığımız fikirlere veya kimliklere çok fazla bağlanmamamızı ister. Çünkü bir şeye bağlandığımızda ona tutunuruz ve herhangi bir şeyi vaktinden fazla tutmak onu bırakamayacağımız anlamına gelir ve böylece hayatımızın akışına karşı hareket etmiş oluruz. Örneğin birçok insan sahip oldukları iş pozisyonuna gururla bağlı olarak hayatlarını geçirir.
Yıllarca firmalarının en çok kazanan ve en saygın pozisyonlarından birine sahip olmuş olabilirler. Ancak işten atıldıkları gün tüm dünyaları başlarına yıkılır. Bu, dar benlik kimliğimizden vazgeçemediğimiz için olur. Her şeyin birliğine ve daha büyük bir bütünün parçası olduğumuza bakmak yerine kendimizi sadece bir iş unvanına veya fiziksel bir özelliğe indirgeriz. Dünyaya hiçbir ön yargı olmadan geldik. Doğduğumuzda ırk, din veya sosyal sınıf kavramımız yoktu. Ancak yaşlandıkça bu şeylere tutunuruz. Hatta onların bizi tanımladığına inanırız. Kendimizi gruplara ayırır ve bizimle aynı kategoriye uymayan insanları dışlarız. Tao Te Ching der ki, kuralları unut ve hayat seni nereye götürürse özgürce ak. Hayatımızda eksik olduğunu düşündüğümüz sevgi, mutluluk ve iç huzur gibi her şeye zaten bağlı olduğumuzu fark etmeliyiz. Onu bulmak için sadece kendimizi doğru bir şekilde hizalamalıyız. Lao Tzu bizim bir soğan gibi olduğumuzu ve özgür olmak için farklı katmanları soymamız gerektiğini söyler. O der ki, neysem onu bıraktığımda olabileceğim şeye dönüşürüm. Özgür olduğumuzda, özellikle ego ve sahte kimliklerden kurtulduğumuzda, uzun zamandır arzuladığımız her şeyin hayatımıza bolluk içinde aktığını görürüz. Birinci olmaya cüret etmeyin. Lao Tzu bize der ki, tüm nehirler denize akar çünkü deniz onlardan daha alçaktadır. Alçak gönüllülük ona gücünü verir. Alçak gönüllülük, merhamet ve sadelikle birlikte Taoizmin üç mücevherinden biridir. Taoizm'de alçak gönüllülük, birinci olmaya cüret etme ifadesiyle çevrilir. Taoizm, hepimizin büyük birliğin sadece küçük bir parçası olduğumuzu öğretir. Kendimizi hepsi tek bir su akıntısının kolları olan nehirler topluluğu olarak hayal edebiliriz. Farklı nehirler arasındaki belirgin ayrılığa rağmen hepsi aynı kaynağa bağlıdır. Bu kaynak Tao'dur. Bu benzetmeyi hayatlarımıza uygularsak, tıpkı aynı su kütlesine katkıda bulunan bireysel nehirler gibi bizlerin de daha büyük bir bütünün parçası olduğumuzu ve hepimiz için ortak olan evrensel enerji tarafından yönetildiğimizi görürüz. Modern hayat dediğimiz bu aşırı rekabetçi yarışta bu bilgeliği büyük ölçüde ihmal ederiz. Hepimiz bir şeyi ilk yapan veya bir yere ilk giden olmak için çaresizce can atarız. Ancak bu genellikle çok büyük bir risk taşır veya makul olandan daha fazla zaman ve enerji gerektirir. Çünkü hayatın akışına karşı gideriz. Ayrıca birinci olmak için başkalarıyla rekabet etmek ve onlara meydan okumak onları üzebilir veya gücendirebilir ve insanlar genellikle bu tür meydan okumalara kötü, hatta bazen şiddetle tepki verirler. Hedeflerimize yönelik çabalarımız ve mücadelelerimiz, o hedefin gerçekte ne kadar değerli olduğuna pek benzemeyen bir içsel değer duygusu yaratır. Sonuç olarak etiketlere ve ünvanlara, sosyal statüye, zenginliğe ve benzeri şeylere o kadar takılırız ki, hedeflerimize ulaştığımızda bu durum doğal olarak egomuzu bizimle aynı seviyede olmayan insanları küçümsediğimiz bir aşamaya yükseltir. Gerçek şu ki, ne kadar rekabet eder ve başarılı olursak olalım, hiçbirimiz gerçekten kendi kendimizi var etmedik. Hayatınızın ne kadarını kazandığınızı kendinize sorun.
İlk olarak hayatlarımız ebeveynlerimize bağlıdır. Bizi beslerler, korurlar ve bebekken büyütürler. Bunu hak ettin mi? Hayır. Sonra çocukluğunuzda size okuma yazma öğreten öğretmenleriniz, sizi giydiren ve besleyen ebeveynleriniz, yiyecek, giyecek ve eğlence sağlayan bir topluluğunuz vardı. Bir ergen olarak sizi besleyen, çamaşırlarınızı yıkayan, okula gitmenizi sağlayan ebeveynlerinize güvendiniz. Peki şimdi bir yetişkin olarak hayatınızın ne kadarını kazandınız? Lao Tzu'ya göre hiçbirini. Dolayısıyla hayatınız sizden başka herkesten gelen bir armağandır. Başkalarının iyiliği ve merhameti sayesinde bulunduğunuz yerdesiniz. Bu yüzden daha az şanslı birine bakıp onların kendi konumlarını kazandığını, sizin ise daha yüksek konumunuzu kazandığınızı ve dolayısıyla egoya hakkınız olmadığını düşünemezsiniz. Hiçbirimiz kendi payımıza düşeni kazanmadık. Alçak gönüllülük, yani dünyada ön saflarda olduğunu varsaymamak, dünyayla ve başkalarıyla ilişki kurmanın tek dürüst yoludur. Bu bir zayıflık değildir. İstediğinizi elde etmek için bir araç değildir. Bu gerçekliğin ta kendisidir. Alçak gönüllü olmayı uygulamanın farklı yolları vardır. Bunlardan biri akşam bir yürüyüşe çıkıp etrafınızdaki herkesi, ailenizi, arkadaşlarınızı, komşularınızı, iş arkadaşlarınızı ve benzerlerini düşünmek olabilir. Şimdi onları etiketleri veya zenginlikleri olmadan düşünün. Hangi sorunlarla karşı karşıya olabileceklerini düşünün. Bazılarının sorunlu bir evlilik hayatı olabilir. Bazıları mali olarak zorlanıyor olabilir. Diğerleri bağımlılıklarla mücadele ediyor olabilir. Onlara hiçbir beklenti olmadan nasıl yardım edebileceğinizi düşünün. Kendinizi başkalarının hayatlarının bir parçası olarak görmeye başlarsanız onların sorunları sizin de sorunlarınız olur. Ama aynı şekilde onların sevinçleri sizin de sevinciniz olur. İşleri aceleye getirme arzunuzdan vazgeçin. Lao Tzu'ya göre acele eden uzağa gidemez. Hepimiz o akışta olma anlarını yaşamışızdır. Eylemlerimizin neredeyse bilinçsizce gerçekleştiği ve yaptığımız şeyin iyi prova edilmiş bir dans gibi hiçbir sürtünme veya bilinçli çaba olmadan aktığı anlar. Taoizm'de bu çaba olmadan senkronize olma paradoksu Wu Wei olarak bilinir. Zahmetsiz eylem veya yapmamak olarak çevrilen Wu Wei, o kadar da hiçbir şey yapmamak değil, hareketimizi hayatın daha büyük akışıyla hizalamaktır. Akışta olmak işte budur. Yaptığımız şeyle bir olmak. Derin bir konsantrasyon ve akış halinde, aşırı bir çaba veya mücadele olmadan. Akışta olduğumuzda etrafımızdaki dünya yavaşlar gibi görünür ve o alanda sanki yapmaya çalıştığımız şeyle bir oluruz. Örneğin uykuya dalmaya çalışma örneğini ele alalım. En iyisi niyetlerimize rağmen kendimizi bir rahatlama durumuna ne kadar zorlarsak o kadar zorlaşır. Bunun yerine sadece bırakmak çok daha yardımcı olur. Saate bakıp kaç saat daha uyuyabileceğinizi hesaplamak veya uyuduğunuzu düşünerek kendinizi bilinçsizliğe zorlamak işe yaramaz ve size bir faydası olmaz.
Düşüncelerimizi geldikçe ve gittikçe sadece gözlemlemek, yavaşça bir sersemlik içinde uykuya dalarken teslim olmamızı ve rahatlamamızı sağlar. Eğer bedenlerimizi dinler ve takip edersek, işler etkili, verimli ve ekstra çaba olmadan yapılır. Onlara karşı gidersek, işleri yapmak için ekstra zaman ve enerji gerekir ve bazı durumlarda ne kadar uğraşırsak uğraşalım hiçbir şey olmaz. Wu Wei'yi birçok şekilde uygulayabilirsiniz ama en iyi yollarından biri işleri aceleye getirme arzunuzdan vazgeçmektir. Ne zaman bir şey istesek onu hemen isteriz. Amacınız yeni bir iş kurmak ve finansal bağımsızlığa ulaşmaksa o müşterilerin şimdi gelmesini istersiniz. Meşgul zihinlerimizi besleyen ve anda olmamızı engelleyen bir sabırsızlık enerjisi vardır. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın, başarının anında kapınızı çalmasının bir yolu yoktur. Her zaman aceleye getirilemeyen veya yoğunlaştırılamayan gerekli bir süreç vardır. Başarılı olmak istiyorsanız bu dürtüleri serbest bırakmak ve Tao'nun işini yapmasına izin vermek sizin görevinizdir. Bu doğal akış sadece profesyonel alandaki hedeflerimiz ve vizyonlarımız için geçerli değildir. Hayatımızın her yönünü kelimenin tam anlamıyla etkiler. Herhangi bir beceride daha iyi olmak istiyorsanız her zaman üstlenmeniz gereken bir dizi gerekli adım olacaktır. En değerli şeyler kestirmelerle elde edilemez. Elbette bu pasif bir şekilde bırakarak her şeyin kucağınıza düşeceği anlamına gelmez. Aksine bir şeyler başarmak için eyleme geçmek hayati önem taşır ancak bu tek başına gelemez. Eylemlerinizin işlerin doğal akışını kabul etmeyle birleşmesi gerekir. Hiçbir şey olması gerekenden daha erken veya daha geç olamaz. Değişimi kucaklayın. Lao Tzu'dan alıntı yapacak olursak, yeni başlangıçlar genellikle acı verici sonlar olarak gizlenir. Suyun en büyük özelliklerinden biri, hedefine doğru akarken tüm engelleri büyük bir kolaylıkla aşmasıdır. Su, herhangi bir yöne uyum sağlayabilir ve ayrıca tek formuna sınırlı değildir. Buhar veya buz da olabilir. Böylece çeşitli uygulamalarda daha da çok yönlülük sunar. Tıpkı su gibi. Lao Tzu bizim de evrenin yolu olan Tao'nun doğal akışıyla uyum içinde olabileceğimizi söyler. Lao Tzu için Tao ile uyum içinde olmanın sırlarından biri, yaşamanın sürekli değişim içinde olmak anlamına geldiğini kabul etmektir. Hayat her biri bize farklı dersler ve deneyimler getiren birkaç bölümden oluşan bir hikaye kitabı gibidir. Maalesef hayatımız aynı zamanda bizi önceki bölüme sabitleyen ve bir bölümden diğerine geçmeyi çok zorlaştıran atalet tarafından da yönetilir. Bizler gerçekten alışkanlıklarımızın esiri, değişime ve istikrarsızlığa karşı alerjisi olan varlıklarız. Değişime onu olumlu bir şey olarak görmek yerine korku ve tiksintiyle yaklaşma eğilimindeyiz. Ama Lao Tzu'nun dediği gibi olabileceğimiz şeye dönüşmek için olduğumuz şeyi bırakmamız gerekir. Örneğin tüm hayatınızı aynı ülkede yaşadıysanız ve aniden profesyonel başarınızı artırabilecek ancak aynı zamanda göç etmeniz anlamına gelen bir iş teklifi alırsanız, içinizde bu fırsatı değerlendirmeye isteksiz bir parçanızın olması tamamen doğaldır.
Kendi ülkenizin sıcak rahatlığında kalmak, aynı arkadaşlarınızla ve tanıdıklarınızla vakit geçirmek, aynı restoranlara ve kafelere gitmek ve aynı deneyimleri yaşamak isteyeceksiniz. Veya örneğin partnerinizden ayrılırsanız büyük bir üzüntü, atlatması çok zor olan bir yas dönemi yaşayabilirsiniz. Başka bir partner bulmakta veya hatta evden çıkıp arkadaşlarınızla buluşmakta zorlanabilirsiniz. Bu davranışsal eğilim, uzun vadede olaylara bakışımızı engelleme eğilimindedir. Bu, bir sonraki bölüme geçmeye istekli olursak, işlerin ne kadar harika olabileceğini görmemizi engelleyen bir tür duygusal miyopluktur. Büyüme potansiyelini ortaya çıkarmak ancak mevcut koşullarımızın zincirlerinden kurtulmakla mümkündür. Azla yetinin. Lao Tzu bize şunu öğretir. Sahip olduklarınla yetin, işlerin olduğu gibi olmasına sevin. Hiçbir şeyin eksik olmadığını fark ettiğinde bütün dünya sana aittir. Lao Tzu'nun ilgilendiği birçok şey arasında onun için en önemlilerinden biri iç huzur ve uyum duygusuydu. Bunun sahip olmadığımız şeylere, yani eksik olduğunu düşündüğümüz sayısız maddi nesneye ve dünyevi mülke odaklandığımızda elde edilmesinin imkansız olduğunu iddia eder. İçinde yaşadığımız çağı, yani sosyal medya ve ünlü dedikoduları dünyasının özellikle belirgin olduğu bir çağı düşündüğümüzde, Lao Tzu'nun bu konudaki sözleri her zamankinden daha doğru geliyor. Günümüzde insanlar telefonlarına yapışık yaşıyor, sansasyonelleştirilmiş sosyal medya akışlarında geziniyorlar. Hepimiz Hawaii'de rahatlatıcı bir tatilden yeni dönmüş veya büyük bir partide hayatının en güzel zamanını geçiren bir arkadaşımızın fotoğrafına rastlamışızdır. Bu sırada biz yatağımızda aylak aylak yatar, benzer deneyimler yaşamayı dileriz. Ancak fark edemediğimiz şey, arzuladığımızdan emin olduğumuz tüm o şeylere sahip olsak bile yine de mutsuz olacağımızdır. Bizi sürekli ve daima sahip olmadığımız şeyleri arzulamaya iten içsel doğamızdır. 1 milyon dolar alarak anında saf bir mutluluk durumuna ulaşacağınızı düşünebilirsiniz. Ama yanılırsınız. Arzunuzu yerine getirdiğiniz anda tatmin olmamış zihninizde bir dizi başka arzu ortaya çıkmaya başlayacaktır. 1 milyon dolarınız olduğunda 10 milyon isteyeceksiniz. 10 milyon dolarınız olduğunda 50 milyon isteyeceksiniz ve bu böyle devam eder. Bu arzu döngüsü sonsuza kadar devam edebilir ve bizi hak ettiğimiz tatmin duygusundan mahrum bırakabilir. Bu yüzden sahip olmadığımız şeyler için duyduğumuz arzudan vazgeçmeli ve sahip olduklarımızla yetinmeliyiz. Lao Tzu bize bencilliği azaltın ve arzuları dizginleyin diye öğütler. Zamanınızın ve enerjinizin çoğunu arkadaşınızın pahalı arabasına sahip olmayı dileyerek geçirmek yerine bu şeyler için duyduğunuz ihtiyacı ve arzuyu serbest bırakın ve şu anda sahip olduklarınıza odaklanın.
Büyük olasılıkla hafife aldığınız ve küçümsediğiniz şeylere odaklanın. Bu videoyu izlerken internette istediğiniz hemen hemen her şeye erişiminiz olduğunu, muhtemelen iyi beslendiğinizi, bir barınağınızın olduğunu, nispeten iyi bir sağlığa sahip olduğunuzu ve daha birçok şeyi düşünün. Zaten sahip olduğumuz şeylere göz yummak ve sadece sahip olmayı dilediğimiz şeylere odaklanmak doğal bir eğilimimizdir. Örneğin hayallerinizdeki hayat arkadaşını bulursunuz ama onlarla bir ilişkiye başladıktan sonra onları hafife almaya başlarsınız. Bu eğilim salgın gibidir. Neredeyse insanlık durumuyla eş anlamlıdır. Yine de bu doğru ilkelerle üstesinden gelebileceğimiz bir şeydir. Daha önce de belirtildiği gibi hayatımızda eksik olduğunu düşündüğümüz sevgi, mutluluk ve iç huzur gibi her şeye zaten bağlı olduğumuzu fark etmeliyiz. Sadece kendimizi doğru şekilde hizalamalıyız. Ve kendimizi hizalamanın yollarından biri de azla yetinmek, etrafımızdaki her şey için minnettar olmak ve takdir etmektir. Kusurlarınızı kabul edin. Bu video için Lao Tzu'dan son alıntımızda şöyle diyor. Kendini kabul ettiğinde bütün dünya seni kabul eder. Taoizmin temel öğretilerinden biri, kendi doğamıza, kendi kusurlarımıza karşı savaşma ihtiyacından vazgeçmek ve kendimizi olduğumuz gibi kabul etmektir. Taoizme göre kendimizi kabul etmeyi, kusurlarımıza karşı hoşgörülü olmayı ve genel olarak kendimize daha nazik davranmayı öğrendiğimizde, kendimize daha fazla anlayış ve kabulle yaklaştığımızda dünyanın geri kalanı da bunu takip edecektir. Onlar da bize daha iyi davranmaya başlayacaklardır. Kendimizi ne kadar çok kabul edersek bütün dünyada bizi o kadar çok kabul edecektir. Çoğu zaman kusurlarımıza takılıp kalmamıza ve kusurlarımıza aşırı odaklanmamıza neden olan şeyin bir kısmı başkalarından onay alma ihtiyacıdır. Mükemmel değilsek ve her şeyimiz düzenli değilse diğer insanların bizi sevmeyeceğini düşünürüz ve bu yüzden bazen kendi bazı özelliklerimizden o kadar hoşlanmayız ki bunlar dünya görüşümüzü bulandırır. Ve bu sahip olabileceğimiz binlerce olumlu özelliğe rağmen olabilir. Kusurluluk her yerde boldur. Bu bizim içsel doğamızın bir parçasıdır. Ve kendimize onları düzeltebilirsek daha mutlu olacağımızı söylemek, gitmek isteyeceğiniz bir yol değildir. Yani örneğin fazla kilolu olduğunuzu düşünüyorsanız kendinize verdiğiniz değeri kilonuza bağlamak yerine kontrol ihtiyacını bırakmayı, kusurlarınıza direnmeyi bırakmayı ve kendinizi olduğunuz gibi kabul etmeyi seçebilirsiniz. Kendinizi olduğunuz gibi sevmeyi seçin ve sizi bu kadar rahatsız eden kusurları tanıyın. Fazla kilolu olsanız bile kendinizi kabul etmeye başlar ve buna çok fazla odaklanmazsanız kendinize güven kazanırsınız, kendinize daha nazik davranırsınız.
Ve şimdi kendinizi daha özgüvenli ve mutlu bir şekilde sunduğunuz için diğer insanlar sizin hakkınızda genel olarak daha iyi bir izlenime sahip olacak ve genellikle fazla kilolarınızı görmezden geleceklerdir. Bu yüzden kendinizi umutsuzca değiştirmeye çalışmayın. Elbette bir spor merkezine yazılabilir ve ne yediğinize dikkat edebilirsiniz. Ama sonuç hakkında endişelenmemelisiniz ve bu başkalarının sizin hakkınızda ne düşündüğü veya iyi görünmek istemeniz yüzünden olmamalıdır. Bu, egzersizin sizi iyi hissettiren diğer faydaları yüzünden olmalıdır. Beynimiz sorunları çözmek için yapılmıştır ve eğer fiziksel görünümünüz veya bir davranış özelliğiniz bir sorun olarak görülür ve onu çözmeye karar verirseniz, kendinize çok fazla baskı yapacak ve etrafınızda diğer insanlar tarafından hissedilecek çok fazla negatif enerji yaratacaksınız. Ve bu felaket için bir reçetedir. Çünkü sadece olumsuz niteliklerinizi büyütür ve olumlu olanları daha da bastırmanıza neden olur. İstediğiniz kadar zayıf olmadığınız veya komşunuz kadar zengin olmadığınız gerçeğine direnmeye çalıştığınızda içsel kargaşanız serbest kalacaktır. Bu yüzden hepsini kabullenmek bizim için zorunludur. Ve böylece hayatınızın pürüzsüz akışının tadını çıkarmak için olumsuz ve olumlu arasında ayrım yapmayın ve kendinizi tamamen kabul edin.